BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bugün sizlere ödül garantili gizemli kutudan kazanabileceğiniz yeni token etkinliğinden bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere Bitget borsası gizemli kutu etkinliklerine devam ediyor. AirPods dörtten Cat, S U I, NEIROCTO, Pepe gibi ve daha fazlasına sahip olacağınız ödüller burada sizleri bekliyor. Nasıl katılacağız peki? Bakın zaten ödülleri gördünüz. Burada katıl butonu var. Buna tıklamanız gerekiyor. Buna tıkladıktan sonra bakın şurada net yatırma, net yatırma görevleri var. Gördüğünüz üzere spot işlem görevleri var. Vadeli işlem görevleri var. Bu görevleri tamamlayarak sizler de bu çark hakkından, daha doğrusu gizemli kutudan çekiliş hakkından elde ediyorsunuz. Nasıl elde ediyorsunuz? Mesela bakın birincisine bakalım. Net etkinliğe katıldıktan sonra bin U S D T üzerinde net yatırma işlemi yapın. Bakın net yatırma ifadesi önemli. Etkinlik bitene kadar yatırdığınız parayı çekemezsiniz. Zaten en az üç gün boyunca bu miktarı tutun diyor. Banka hesabından P iki P, üçüncü taraf zincir içi yatırma, banka kartıyla kripto satın alma göreviyle yapılabilir bunlar. Artı bir buradan. Eğer üç bin yatırırsanız da yine artı bir buradan. Spot işlem hacminiz bin olursa artı bir. Spot işlem hacminiz beş bin olursa buradan da artı bir. Vadeli işlem hacminiz eğer on bin olursa artı bir. Vadeli işlem hacminiz elli bin olursa artı bir de buradan. iki yüz bin olursa artı iki de buradan. Bakın buradan eğer bir milyon olursa dört, bayağı bir çekiliş hakkınız oluyor yani. Ben sayamadım, sizler de sayarsınız. Yatırma görevlerini az çok sizler de biliyorsunuz. Bakın profilinize tıklayın. Profilinize tıkladıktan sonra yatır kısmı var. İlgili ağı seçin. Mesela B E P yirmiden yatıracaksanız yollayacağınız borsadan da B E P yirmiyi seçin. U S D T'yi seçin. Yollamanızı gerçekleştirin. Yani bunlar zor şeyler değil. Daha önceki videolarımızda da sizlere anlatmıştık. Kamerada U S D T yazıyor. Bir A seçin, B E P yirmi. Yatırım adresi zaten aşağıda belirecek. Buraya kopyalayın, yapıştırın artık ne kadar yatıracaksanız. Buradan seçimimizi yaptıktan sonra yatırımınız tamamlansın. Hacim yapma kısmını da artık sizler biliyorsunuz zaten. Buradan seçiyorsunuz ilgili partiyi, işlem hacmini yapıyorsunuz. İşlem hacmi alım artı satımın toplamıdır. Yani bin dolarlık bir para attınız, bin dolar aldınız, bin dolarlık X R P aldınız veya sattınız. Toplamda iki bin dolarlık bir işlem hacminiz oldu. İşlem hacmi hesabını da bu mantıkla yapabilirsiniz. Arkadaşlar burada ben zaten etkinlikleri paylaşıyorum. Biliyorsunuz Telegram kanalımıza, Telegram kanalımıza buraya yazarak sizler de giriş sağlayabilirsiniz. Bakın burada telegram nokta me BayKripto iki K ile buradan sorularınızı cevap alabilirsiniz. Aynı şekilde chat kanalımızdan da ulaşabilirsiniz. Zaten bio'da chat kanallarımız da mevcut. Bana da buradan Kripto yirmi altı hesabından ulaşabilirsiniz sorularınız oldu mu. Aynı şekilde videonun altında yorumlar kısmından da sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki kazanç etkinliklerinde görüşmek üzere. Esenle kalın.